Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Eren Tan satış danışmanı. Bu videomuzda sizlere Mima Xari Travel Sistem bebek arabasının tanıtımını ve özelliklerini anlatacağız. Bebek arabasını istersen tek araba olarak satın alabilirsiniz. Dilerseniz bir seyf ana kucağına alıp Travel Sistem olarak da kullanabilme özelliğine sahiptir. Yeni doğan bebekler için öncelikle Mima Xari Travel Sistem bebek arabasını port bebe olarak kullanmasına başlamak istiyorum sizlere. Port bebe olarak kullanılabilmek için öncelikle ön bariyerini çıkartmak gerekiyor. Daha sonra tente klipsini yana doğru çekerek yukarı doğru kaldırıp tentesini de çıkartmanız gerekmektedir. Kenarlarda bulunan, üstte ve altta bulunan fermuarları tamamen oturma ünitesinin aparatından çıkartıp bunu ilk bir sene olarak hiç kullanmıyorsunuz. Evde sıfır paketinde saklayabilirsiniz oturma ünitesini. Port bebe kısmını getirip bebek arabasının şasisinin üstüne rahat bir şekilde yerleştirebilir. Arka tarafına bulunan mandalı sayesinde geriye doğru dümdüz yatırabilirsiniz. Port bebeğinin yere çökmemesi için kenarlarda bulunan destek aparatlarını hafifçe içeri doğru bükerek üst taraf demirin altında rahat bir şekilde sıkıştırabilirsiniz. Yeni doğan başlangıç paketini port bebeğimizin içine rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Daha sonra tentesini getirip aynı şekilde yanlardaki klipslerden üzerine pratik bir şekilde oturtabilirsiniz. Yeni doğan bebekler için üst tarafında bulunan ayak örtüsünü getirip port bebeğimizin üzerine rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bu port bebe özelliği sayesinde doğumdan itibaren kullanılabilme özelliğine sahiptir. Çoğu bebek arabası bu port bebesini ayrı olarak satmaktadırlar. Yalnız Mima Xari'de bebek arabası kendiliğinden port bebeğe dönüşebilme özelliğine sahiptir. Eve geldiniz, bebeğiniz içinde uyuyor. Bebeğinizi hiç rahatsız etmeden yan tarafındaki mandalları basarak yukarı doğru kaldırıp rahat bir şekilde bebeğinizi içinden alabilirsiniz. Ve yere koyduğunuz zaman da kesinlikle çökme yapmıyor. Bu şekilde de pratik bir şekilde kullanılabilme özelliğine sahiptir. Ekstra ise ön bariyerine tutarak rahat bir şekilde taşınabilir. Aynı şekilde getirip bebek arabasının şasisinin üzerine rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz.
Annenin bebekle diyaloğunu sağlamak için isterseniz şu kenarlarına bulunan mandallara basıp daha da yukarı kaldırabilirsiniz. Rahat bir şekilde bebekle göz temasında bulunabilirsin. Dilerseniz port bebesinin sırt kısmını arka tarafında bulunan mandalı sayesinde hafifçe yukarı doğru kaldırabilme özelliğine sahiptir. Bir de ana kucağının takılışından bahsetmek istiyorum sizlere. Ana kucağını takmak için öncelikle BeSafe'e ait adaptörleri bulunmaktadır. Bunu da getirip arabanın şasesine rahatça takıp BeSafe İzi Go ana kucağını getirip rahat bir şekilde bebek arabanın şasesine yerleştirebilirsiniz. Aynı zamanda BeSafe'in ana kucağını otomobilde 13 kiloya kadar da otokoltuğu olarak kullanabilme özelliğine sahiptir. Ana kucağı iç hacmi oldukça geniş ve ortopediktir. Ana kucağının içerisinde 5 ayrı noktadan güvenli bir şekilde bebeğinizi bağlayabileceğiniz emniyet kemeri vardır. Belden, omuzdan ve bacak arasından. Bebeğinizi içine yerleştireceğiniz zaman emniyet kemerini açtığınız takdirde bu diğer hiçbir markada yoktur. Mıknatıs sistemi bulunmaktadır. Omuz koruma petlerinde getirip yanlara yapıştırdığınız zaman kemeri rahat bir şekilde açıp bebeğinizi içine yerleştirdikten sonra tekrar rahat bir şekilde takabilirsiniz. Ekstra bebeğiniz boyu uzadıkça kafa kısmını rahat bir şekilde yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Ana kucağında özel bel desteği bulunmaktadır. Bebeğinizin belinde boşluk kalmasın diye. İlk 6 ay kullanıyorsunuz. 6 aydan sonra dilerseniz çıkartabilirsiniz. Şimdi bazı anne babalar ana kucağının iç kısmının, kafa kısmının dar olduğunu söylüyorlar. Şöyle sizlere darlığını da göstermek istiyorum. Normal yetişkin bile bir insanın kafalı rahat bir şekilde içine sığabilme özelliğine sahiptir. Bu şekilde de denemiş olalım. Ekstra ise özel tente sistemi bulunmaktadır. Kolu geriye doğru kapattığınız takdirde ise tentesini kolundan bağımsız bir şekilde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Ve ön tarafında bulunan plastiği sayesinde de rüzgar falan vurduğu zaman geriye doğru kesinlikle atma yapmaz. Ve tente kısmında ultraviyole olduğu için, dalgıç kumaşı kullandığı için kesinlikle güneşin zararlı ışınlarını bebeğe geçirmez. Ekstra rahat bir şekilde çıkartmasını sağlayabiliyorsunuz. Dilerseniz otomobilde otokoltuğu, elinizde taşıma ve evde ana kucağı olarak da rahat bir şekilde sağlanabilme özelliğine sahiptir. Şimdi de Mima'nın port bebesini bebek arabasına dönüşümünü yapacağız birlikte. Gene aynı şekilde ön bariyerini, tentesini falan çıkartıyoruz üstünden. Çıkarttık. Oturma ünitesini getirip yatma mandalı olan taraf yukarı bakacak şekilde oturma ünitesinin içine yerleştirip fermuarları kapatmanız yeterlidir. Bu şekilde port bebeden oturma ünitesine rahat bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Sadece Mima Xari'de bulunan kompozit başlık ve özel EVA deriden oluşmaktadır. Kesinlikle kanserojen madde içermemektedir. Temizliği oldukça kolay ve silinebilme özelliğine sahiptir. Sırt kısmını geriye doğru 3 farklı pozisyona yatıp oturmasına ayarlamasını yapabilirsiniz. Oturma, dinlenme ve uyuma gibi. Hava şartlarına göre dilediğiniz zaman karşıdan rüzgar güneş geldiği zaman oturma ünitesini çıkartıp rahat bir şekilde çift yönlü olarak kullanılabilme özelliğine sahiptir. Oturma ünitesi de aynı şekilde boynu aşağı yukarı istediğiniz şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz. Yan tarafında bulunan mandalları sayesinde de kolu boyunuza göre rahat bir şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz. Tekerlek kısımlarına özel amortisör sistemi sayesinde girintili çıkıntılı yerlerde kesinlikle bebeğin sarsmaz. Ön tekerleklerde 360 derece dönme ve istenildiği zaman da rahat bir şekilde sabit yapabilme özelliğine sahiptir.
Ön tarafında ufak bir tane sepeti bulunmaktadır. Arka tarafında ise geniş ve çanta şeklinde kullanabileceğiniz büyük bir tane alışveriş sepeti vardır. Ve dilediğiniz zaman üstünü rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Ekstra ise Mimazar'da bulunan kendi içerisinde çıkan orijinal bebek yağmurluğu bulunmaktadır. Bu şekilde rüzgarlı, yağmurlu havalarda rahat bir şekilde bebeğinizi koruyabilirsiniz. Fren sistemine gelince, fren sistemi günümüzde genelde bebek arabalarında hep parmak uçlarınızla açmak zorunda kalıyorsunuz. Yaz aylarında bayanlarda da en büyük sorun budur. Genelde parmak arası terlik giydikleri için freni ayak altıyla kapatırlar ama parmak uçlarıyla açarlar. Ayak altıyla kapattığınız zaman aynı taktikte ayak altıyla tekrar rahat bir şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Şimdi de bebek arabasının kapatmasını göstereceğim size. Üst tarafında bulunan siyah düğmelere basıp mandalı yukarı doğru kaldırıp kolu aşağı bırakın, orta kısmına tutup rahat bir şekilde katlayabilirsiniz. Arabanızın bagajına koyduğunuz zaman daha az yer kaplamasını isterseniz bütün tekerleklerini çıkartıp daha rahat bir şekilde bagajınıza sığdırabilirsiniz. Açılışı da kolu yukarı doğru kaldırdığınız takdirde ön tekerlek zaten kendi bir şekilde düzelme yapmaktadır. Ekstra ise tutma kolları tamamen kendi orijinal derisinden üretilmektedir. Bu da kol sisteminde bulunan şu sünger aksamların deforme olmaz. Kirlendiği zaman da çıkartıp yıkanabilir veya istenildiği zaman da silinebilme özelliğine sahiptir. Böylelikle de sizlere Mima Xari Travel Sistem bebek arabasının tanıtımı ve özelliklerini anlatmış olduk. Ayhan Çocuk keyifli alışverişler diler.